Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yine tarlanın içinden sizlere sıcağı sıcağına bir video çekiyorum. Şu an 11 dönümlük tarlamızda garrot tohumlu pancarların sökümündeyiz. Sabah erkenden geldik. Hava hafif serin ama traktörler çalışmaya başlayınca ortam bir anda canlandı. Toprak tam ayarında, ne çamur var ne de çok toz kalkıyor. Bugün adeta hasat için sanki özel hazırlanmış bir gün. Garrot tohumu bu sezon bizi hiç üzmedi. Çıkışı tam istediğimiz gibi, yaprak yapısı ise hep diri kaldı. Şimdi sökümde pancarların toprağı nasıl tuttuğunu görünce tam zamanında girmişiz diyorum kendi kendime. Toprakla tohum bu yıl öyle bir anlaşmış ki kalite kendini gösteriyor. Bugün sökülen pancarları elimize aldığımızda kalite adeta kendini hissettiriyor. Kafa kısmı dolgun, dip kısmı sert, ağırlığı tam istediğimiz gibi yerli yerinde. Tabi Garrot'un en sevdiğim tarafı da bu. Sezon boyunca hava bozuk da olsa kendini bırakmıyor. Pancarların hepsi düzgün, çatlama yok, kırılma yok. Gördüğünüz gibi makine girdi mi bütün halde hepsini alıyor. Üstündeki toprak bile ince bir tabaka. Bu da hem temiz işçilik hem de doğru zamanlama demek. Bu tarlada verimin yüksek olacağını pancarın görüntüsünden anlamıştım zaten. Gördüğünüz gibi tarlada iki adet traktörle çalışıyoruz. Tümosan ve Newholland. İnanın ikisi de bugün işin hakkını veriyor. Öyle uyum içindeler ki dışarıdan bakan aynı operatör mü sürüyor diye düşünüyor. Tümosan'ın çekişi çok stabil. Toprak hafif nemli olmasına rağmen kayma yok, devir düşme yok, traktör kendini hiç boğmuyor. Newholland ise sıra sonu dönüşlerinde tam bir ustalık sergiliyor. Dönüşlerde makineyi sarsmıyor, hız ayarını koruyor, yürüyüşü de çok dengeli.
İkisi birden çalışınca tarlada gördüğünüz gibi hiç boş kalmıyor. Bir sıra tümosan açıyor, yanını Newholland temizliyor. Bugün ritim gerçekten çok güzel oturmuş durumda. Makine pancarı dipten aldığı anda pancar sanki ben hazırım der gibi çıkıyor. Kök tam geliyor, kafa düzgün kesiliyor, ezik yok, yarık yok. Makinede ayarı da toprak yapısı da bugün adeta birbirini tamamlıyor. Tabi operatörlerin dikkatli çalışması da işin tuzu ve biberi arkadaşlar. Ne duraksama var ne de tıkanma var. Toprak hafif ufalanıyor. Makine zorlanmadan sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Tabi tarlanın kokusu, motorun sesi, pancarın çıkışı. Bugün tam bir çiftçi günü. Gördüğünüz gibi bu yılda garrot pancar tohumundan epey bir memnun kaldık. Hem kafa kısımları iri hem de bu yıl çıkışı ve verimi de tam istediğimiz gibi oldu. Gelelim bugünün en sevindiren kısmına. Bu yıl pancar dekara 9 ton verdi. Yani 11 dönümlük bu tarladan toplamda gerçekten güzel, çok güzel bir ürün aldık. Bunu zaten sökülen pancarların öbeğine bakınca bile anlıyoruz.
Kafa ve dip oranı çok dengeli. Tarlanın bir ucundan diğer ucuna kadar da aynı kalitede devam ediyor. Bu da sezon boyunca yapılan bakımın doğru olduğunu gösteriyor. Tabi toprak bereketli olunca, tohum da iyi olunca sonuç böyle yüz güldürüyor arkadaşlar. <coughs> Sökülen pancarların bir kısmını bugün koyunlara öbek halinde vereceğiz. Koyun için pancar gerçekten efsane bir yemdir. Öbek yaptığında hayvan hem kolay yiyor hem de pancarın suyunu direkt alıyor. Bu su hayvana inanılmaz enerji verir. Özellikle kışa girerken kondisyonu toparlar. Tabi aynı zamanda enerji verir ve üşümesini de azaltıyor. Süt verimini arttırıyor. İştahı açılıyor. Yünleri daha parlak oluyor. Dirençleri yüksek oluyor. Tabi ayrıca kışın soğuğa dayanmasını da kolaylaştırıyor. Tabi ilk gün fazla vermeyeceksin. Yavaş yavaş alışması gerek. Ama alıştıktan sonra pancarı öyle bir yiyorlar ki insan izlerken bile keyif alıyor. Tarlada bugün herkesin eli ayağı birbirine çok güzel uydu. Traktör şoförleri çok dikkatli, çok tecrübeli, makine ayarları da tam söküme ideal. Böyle olunca hem iş hızlı ilerliyor hem de sinir stres olmuyor. Söküm boyunca makinelerin performansı, pancarın kalitesi ve havanın desteği birleşince gördüğünüz gibi ortaya çok güzel bir iş çıkıyor. İnsan böyle günlerde yaptığı işten gerçekten zevk alıyor. Bugüne genel baktığımda şöyle bir tablo var. Garrot tohumu güzel tuttu, toprak yardımcı oldu. Dekara 9 ton çok iyi bir verim. 11 dönüm tarladan çok güzel ürün aldık. Traktörler adeta sorunsuz, mükemmel bir şekilde çalışıyor. Hem fabrika için kaliteli pancar var hem de koyunlara öbek yapıp vereceğimiz çok değerli bir yem var. Bugün hasat hızlı ilerliyor, pancarlar temiz çıkıyor ve gördüğünüz gibi işçilik mükemmel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, makinelerin ayarları da harika. Tabi videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Allah herkese böyle bereketli günler nasip etsin. Şimdi kalan işleri toparlayıp tarlayı kapatıyoruz.